Şikayetlerini defaten dile getirmemize rağmen bu konuda alınan
Em li hember faşîzmê tu carî bêdeng namînin. Ev vana dixwazin bi şewaliyê xwe ve ê bin dest bin bandora wan da pêwîr girtine dixwazin hêz bide vî gela. Ev gel hêza xwe ji rastbûna xwe digirin. Belê, me sî û yek Adarê hilbijartinek çêbû li Tirkiye û li Kurdistanê. Ev sîstema qirêj A K P M H P di Kurdistanê de sandoqê de têk çû. Vana dixwazin bi fîlm û bi hîleyê xwe dîsa şaredariyê me na qayyum bavên îrada gelê Kurd nas nekin. Îro şaredarî çar duwar nine. İrada gelê Kurd, gelê Kurd sî û yekê Adarê çawa bi hêz xurt şaredariyê xwe ji davan destê diza girtin û girtin hizmeta gel. Hevşaredarê me na şaredariya bi rê de dibin. Em ê dîsa şaredariyê xwe ji van sîstema wan a qirêj bigirin. Em mafdar in, em heqê xwe diparêzin. Ey bêhiqûqî hûn û sîstema xwe hikûmeta A K P M H P'yê. Ê di bin destê wan de bandor digirin, hûn ê rokê hesab bidin vî gela. Tecrîta tê meşandin li ser gelê Kurd, em vê tecrîtê qebûl nakin. Em dibêjin em ê tecrîtê bişkînin, qayyuma bişînin ji Kurdistanê.
Değerli basın emekçileri, bütün Orta Doğu'nun tarihsel bir süreçten geçtiği gibi bugün coğrafyamız ve ülkemiz tarihsel bir süreçten geçiyor ve bizler buna tanıklık ediyoruz. Bu tarihsel süreç yüz yıllık bir süreçtir. Bir kere de ortaya çıkmadı. Bir iki kişinin söylemiyle süreç kendini dayatmadı. Yüz yıllık tahribatlar, verilmemiş haklar, sömürülmüş halklar, işgal altındaki topraklar. Gerçekler gün yüzüne çıkmaya başladı. Doğrular kendini dayattı ve sonuç bütün ezilen halklar için muhakkak barış ve kardeşlik, özgür topraklar olacaktır. Bunu herkes biliyor, bizler de biliyoruz. Bugün bizli, bizleri burada toparlamaya müsaade etmeyenler de çok iyi biliyor.
Bu bir fırsattır. Yüz yıllık bir fırsattır. Yüz yılı kanla, gözyaşıyla, ölümle, sürgünle götürenlere karşı bir fırsattır. Ya herkes birlikte yok olmayı göze alacak ya da herkes birlikte eşit, adil, onurlu bir şekilde yaşamaya karar vereceğiz. Bizim talebimiz hep birlikte eşit, onurlu, adil bir şekilde kardeşçe yaşamaktır. Talebimizi yeniliyoruz. Bizim talebimiz bütün Orta Doğu'da eşit, özgür, adil, onurlu bir yaşamdır. Herkes için. Sadece Kürtler için değil, herkes için. Ama görüyorsunuz ki bu fırsatları tekrar geçmiş yüzyıl gibi katliamlarla, soykırımlarla, gözyaşlarıyla, kanları, toprakları kan, kanla besleyerek yeniden sürdürmeye çalışanlar gün yüzü bütün Orta Doğu'ya göstermemeye sanki and içmişler. Bu gün yüzü size de gün yüzü olmayacak. Doğruların, gerçekliklerin, yaşamın öyle bir ahengi vardır ki siz doğaya bir kere ya bir yanlış bir şekilde yaklaştığında doğanın sizden intikam alma, kendini yenileme gibi bir gerçekliği vardır. Bu gerçekliği görmezden gelmek ancak ve ancak bindiğin dalı kesip kendi kendini yok etmeye sürüklemek demektir.
Kürt soykırımıyla sürdürülüyor. Her gün siyasi soykırım operasyonlarıyla uyanıyoruz ya da başka bir belediyemize kayyum haberiyle. Biz bir kere daha buradan şunu ifade edelim. Türkiye'nin her yerinde emekçiler, kadınlar, halklar artık sizin bu faşist politikalarınızın karşısında rahatsız ve sizi istemiyor. Biz bunu otuz bir Mart seçimlerinde zaten gördük. Halk A K P, M H P iktidarını sandığa gömdü. O nedenle Kürtlere dönük ve size benzemeyen, sizin gibi düşünmeyen, emek mücadelesi veren, kadın mücadelesi veren, özgürlük, eşitlik ve hak mücadelesi veren herkese dönük bu hukuksuzlara karşı asla boyun eğmeyeceğimizi bir kere daha söyleyelim. Bu mesele yeni bir mesele değil. Yüz yıllık bir meseledir ve ikinci yüzyılı yeniden bu tür güvenlikçi, faşist ve sömürgeci anlayışlarla ne yazık ki kirletiyorlar.
O nedenle biz diyoruz ki artık bu uygulamaların son bulması gerekiyor. Yani anayasal olarak biz Kürtler bu ülkenin eşit yurttaşlarıyız ve bu toprakların sahibiyiz. Burası bizim ülkemiz ve biz burada bütün haklarımızı kullanmakla ilgili mücadelemizi sürdüreceğiz. Sizin yargı sopanız da, siyasi operasyonlarınız da bizi durduramaz, bu halkı durduramaz. Diğer yandan da mevzuatı düzenleyerek belediyelerimizin hizmet etmesine engel oluyorsunuz. Nedir? Toplumla bağ kurmasınlar. Ekonomik, ekonomik ambargo uyguluyorsunuz belediyelerimize. Kreş açmasın, kadın merkezi açmasın, halk gene yoksullukla mücadelesinde yalnız kalsın diye bütün yasal düzenlemeleri yapıyorsunuz ve belediyelerimizi o borç batağıyla bırakan kayyumlar gibi belediyelerimiz hizmet yapmasın diye uğraşıyorsunuz. Bu ülke anayasa tanımazlar, hukuk tanımazlar tarafından her gün antidemokratik uygulamalarla yok ediliyor. Ve bu verdi ve verilmiş olan kanun teklifinin derhal mecliste görüşülerek kanunun, kanun maddesinin kaldırılması yönünde ortak ve örgütlü bir mücadeleye çağırıyoruz. Diyoruz ki artık bu Türkiye'deki halkların insan gibi demokrasi içerisinde eşitlik ve özgürlük temelinde birlikte yaşaması için gereklidir. Mutlaka hemen yapılmalıdır. Diğer yandan coğrafyamızda savaş sürüyor. Ve biz biliyoruz ki Türkiye içeride de dışarıda da Kürt'ün karşısında ve Kürt'ü yok etmeye dönük iş tutuyor çetelerle. Cihatçı çetelerle bugün Kürtlerin Rojava'da, Türkiye'de ve dünyanın her yerindeki haklarını gasp etmek için uğraşıyorsunuz. Artık bunu sonlandırın ve çözüm nettir. Kürt halkının iradesi nettir. Biz bu konudaki irademizi ortaya koyduk. Diyoruz ki biz onurlu bir barış istiyoruz ve bunu sağlayacak yol da muhatap da nettir, bellidir. Derhal tecridi kaldırın ve Sayın Abdullah Öcalan'la görüşmeyi başlatın.
Evet.